Herkese merhaba, ben Nuno. Bugün Phuket'teyiz. Tayland'ın Phuket adasındayız. Acayip sıcak ama bugün yiyeceğiz. Seafood yiyeceğiz. Deniz mahsulü yiyeceğiz. Sizi inanılmaz bir yere götüreceğim. Çok sayıda insandan duydum. Buraya geliyorlar, Tayland'a geliyorlar, Phuket'e geliyorlar. İşte seafood, deniz mahsulü yiyelim diyorlar. Bir giriyorlar, içeride kazıklı voyvoda. Bir çıkıyorlar, burnundan geliyor bütün tatilleri. Böyle bir durumu engellemek için size acayip ipuçları vereceğim. Gitmeniz gereken ne tip yerlere gitmeniz gerektiğini söyleyeceğim. Ne tip yerlere gitmemeniz gerektiğini söyleyeceğim. Gittiğiniz zaman neler yapmanız gerektiğini, nelere dikkat etmeniz gerektiğini söyleyeceğim. Onun haricinde sizi bir yere götüreceğim. Özel bir yere. Yani Laem Hin diye bir restoran. Müthiş bir yer. Bayılacaksınız. Hazırsanız videoya başlayalım. Dediğim gibi birazdan yola çıkacağız ama yola çıkmadan size birkaç tane bu gideceğimiz yerle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Gideceğimiz yerin adı Laem Hin. Laem Hin deniz restoranı, deniz mahsulü balık restoranı diyebiliriz. Seafood restoran diyebiliriz. Burası adanın, yani Phuket adasının doğusunda yer alıyor. Phuket'in doğusu tercih edilen bir yer değil. Ya sahilleri mahilleri çamur, yani doğru düzgün şey yok, taşlık, buğulu, denizi pek iyi değil. Genelde Phuket'in batısı makbuldür. İşte Patong'dur, Kata'dır, Karon'dur, Nai Harn'dır, Surin'dir, Bangtao'dur. Bunlar hep Phuket'in batısında yer alan yerler. Adanın doğusu pek iyi değildir. Andaman denizine bakan yer iyi değildir. Genelde işte marinalar buradadır. İşte bu gideceğimiz yer gibi deniz mahsulü yapan yerler vardır. Bu da onlardan bir tanesi. Coconut Adası'nın hemen karşısında yer alıyor. Aşağıya Google lokasyonunu bırakacağım zaten. Phuket Town'dan, yani Phuket Town'un içi diyebilirsiniz buna. Bir 10 dakika, 15 dakika ya var ya yok yani arabayla. Çok rahat gidebileceğiniz bir yer. Taksi atladığın zaman, Laem Hin'e gideceğim dediğin zaman zaten Laem Hin dediğin zaman gönderir. Onun da ismini falan yazacağım aşağı. Bulursunuz. Hazırsanız yola çıkalım, gidelim, tıka basa yiyelim. Dediğim gibi masayı donatacağız. Hepsinin de fiyatlarını da söyleyeceğim size. Neler ısmarlayacağız tabii sizin damak tadınıza kalmış ama hepsinden birer tane ısmarlamaya çalışacağım ki aklınıza bir fikir oluşsun.
Dediğim gibi geldik. Mekan burası. Laem Hin Restaurant diye geçiyor. Laem Hin Seafood. Dediğim gibi öyle ateş pahası değil. Burayı turist falan bilmez. Burayı sadece Taylar bilirler ya da burada yaşayan yabancılar bilir. Hafta sonları falan kalabalık olabiliyor bazen. Çünkü çok kaliteli yani. Yaptıkları yemekler falan kaliteli. Zaten geldiğinizde göreceksiniz. Şimdi gireceğiz içeri. Ismarlayacağız ne var ne yok hepsinin tadına bakacağız. Hep beraber tadımını yapacağız. Ondan sonra bakalım burada ne olacak. Bütün balıkları burada tutuyorlar. Bütün hepsi, bütün deniz mahsulleri burada. İşte burada gördüğüm gibi bunlar kerevit galiba. Büyük prawnlar. Bunlar ne bilmiyorum. Bunlar şey, neydi bunun adı ya? Sea grape. Sea grape bunun adı. Burada tutuyorlar. Hepsi şey. Ha, burada istakozlar var. Bunlar da kerevit tarzı istakoz zannedersem. Ufak. Büyük olanlardan değil. Ha, baba burada bak. Babayı buraya koymuşlar. Kendi başına oturuyor. Alemin kralı. Bütün her şey burada. Bütün hepsi canlı canlı, taze taze denizden geldiği gibi buradan pişirip gönderiyorlar. Burası da işte mutfak kısmı da bu tarafta. İşte bütün şeyler, kızartmalar falan burada yapılıyor. İçeride de büyük bir operasyon dönüyor. Zaten 100-200 kişilik bir yer burası. Ön taraf mutfağı. Bütün her şey burada dönüyor. Evet, şimdi oturduk. Bakalım menüden ısmarlayacağız ne varsa. Tay yemeklerinin hemen hemen hepsi çok acı olur. Acıyla aranız yoksa mutlaka söylemeniz lazım. Biz normal acı söyleyeceğiz. Ben çok acı yiyorum ama bugün normal acı söyleyeceğiz. Eğer çok acı yiyemiyorsanız onlara geldiğiniz zaman mai phet diyeceksiniz. Mai phet acı değil demek, acı istemiyorum demek. O şekilde anlatabilirsiniz. Şimdi hem bizim damak tadımıza uygun olan şeylerden ısmarlayacağız. Onun yanında hem buranın en meşhur olan şeylerini ısmarlayacağız. Yani buraya geldiğiniz zaman kesin ve kesin yemeniz gereken bazı şeyler var. Mesela Tom Yum var. Tayland'ın şeyidir bu. Ulusal yemeğidir. Ya bizde nasıl kuru fasulye, pilav bizim bir numaralı yiyeceğimizse burada da Tom Yum kim buraya gelirse yemesi gereken bir şey yani her geldiğinizde. Ondan ısmarlayacağız. Belki fried rice ısmarlarız bir tane. Bakalım şimdi girişeceğiz ne var ne yok. Tek tek ben size zaten açıklayacağım ne var ne yok içinde. Tatları nasıldır. Tay yemekleri Herkesin damak tadına göre değildir. Bence dünyanın en iyi mutfaklarından bir tanesi. Ama çok farklı şeyler kullanıyorlar. Yani mesela bir lemongrass çıkar içinden, tadınız kaçar. Maydanoz zannedersiniz, ağzına atarsınız, kişniş çıkar. Ya çok kapalı kalmayın ya. Geldiğiniz zaman biraz maceracı olun yemek konusunda burada. Yeniliklere açık olun. Ya inanılmaz şeyler yaşayacaksınız. Ya ağzınızda patlamalar olacak böyle. Neredeyse havai fişek gibi. Bir yandan tatlı, bir yandan acı, bir yandan ekşi. Aynı kaşıkta bir sürü şey yaşayacaksınız. Şimdi ısmarlayalım bakalım. Geldiği zaman devam edeceğiz. Az önce siparişi verdik. Birazdan gelir herhalde. Tom Yum Kung. Tom Yum dediğim gibi bunların çorbası, en meşhur yemekleri. Tom Yum Kung karides yemek. İşte seafood olabilir, Tom Yum seafood olabilir, deniz mahsullü. Biz karides ısmarladık, Tom Yum Kung. Kaopad ısmarladık, Kaopad fried rice. Yengeç fried rice ısmarladık. Balık ısmarladık, limon sosla geliyor. Yum Pladuk Foo ısmarladık, catfish, kedi balığı, işte bu bıyıklı olanlardan. Çok iğrenç bir görüntüsü var ama acayip bir tadı vardır. Çok değişik bir yapım usulleri var. İşte iyice derin bir şeyde kızartıyorlar. Anlatacağım nasıl yapıldığını, onu da çok ilginç bir şey. Bir de şey ısmarladık. Stink beans. Stink bean diye bir şey var. Çok keskin bir kokusu olan bir fasulye var. Herkesin damak tadına göre değil ama çok alışırsanız çok güzel bir şey. Ya bizim pastırma gibi böyle 2 gün 3 gün kokuyorsunuz maalesef. Nasıl diyeyim, böyle bizarre food tarzı bir şey. Ondan ısmarladık. Şeyle beraber geliyor o da. Karidesle beraber gelecek. Onlar geldiği zaman tekrar bakacağız artık. Şimdi ısmarladığımız yemekler geldi. Dediğim gibi işte Tom Yum Kung geldi. Stink Bean dediğimiz. Türkçesi artık nedir onu bilmiyorum. Stink Bean deyip diyorum ama muhtemelen bir Türkçe adı vardı. İşte bu fasulye dediğim şeyler, bu yeşiller bunlar. İşte yanında karidesiyle beraber. Yaptıkları sos kapi dedikleri bir şey. Kapiyi karides ezmesinden, shrimp paste dediğimiz bir şeyden yapıyorlar. İşte onu sulandırıyorlar. Biraz kokulu bir şey, pek hoş bir şey değil. Kurutulmuş karides olduğu için. Ama böyle sulandırınca çok kötü olmuyor. Yani tadı biraz daha yumuşuyor. Ama öyle kapıyı yalnız görürseniz sakın koklamayın yani. Biraz kötü kokan bir şey. İşte onun yanında Kaopad geldi. Fried rice. Yengeçli fried rice'imiz geldi. Tom Yum Kung geldi. Onun da içindekileri göstereceğim. Burada bu arada şu ileride gördüğünüz şeyler, onlar da restoran. Onlar floating seafood restoran diyorlar. Yüzen restoranlar. İşte buradan tekneyle alıp götürüyorlar müşteriyi limandan. İşte 2 dakikalık, 3 dakikalık bir yol. Onlar da güzel bir opsiyon aslında, fena değil. Ama benim en sevdiğim restoran burası açıkçası. Şimdi şey de geldi.
Balık da geldi. Ya şimdi merak ediyorsunuz bu balık neden böyle diye. Bir sürü üzerinde şey var. Bizdeki balığın tadı burada yok. Buradaki balıklar bizdeki kadar lezzetli değil. Onun da sebebi buranın denizi sıcak. Türkiye'de ya da mesela Norveç'ten gelir en güzel uskumru, ne bileyim somon. Hep o taraflardan gelir. Çünkü deniz soğuk. Deniz soğuk olduğu için balık yağlanıyor. Burada balığın yağı falan yok. O yüzden soslamak zorunda kalıyorlar. Suyun içinde, sosun içine, bilmem neyin içine geliyor. Ya buraya gelip bizdeki gibi böyle çupra gibi, levrek gibi böyle ızgaraya atıp önüne getirsen yavan olur yani, yiyemezsin. Ama bu şekilde yapınca çok güzel oluyor, onu da söyleyeyim. Ama işte yani bu balık daha iyidir, şu balık daha iyidir falan diye o şeylere fazla girmeyin burada. Hemen hemen bütün balıkların tadı aynı yani, pek bir şey yok. Nasıl yaptıkları önemli. Limon sosuyla mı seviyorsunuz? İşte Chinese plum dedikleri erik sosuyla geliyor. O biraz daha mayhoş olur. Hangisi sizin damak tadınıza geliyorsa o soslardan öyle yiyebilirsiniz. Ama bizdeki o çupralardır, levreklerdir. Mesela bu da levrek. Sea perch dedikleri bir şey. O da sea bass aslında levreğin İngilizcesi. Burada sea perch diyorlar. O da aynı familyadan geliyor, aynı aileden. Ama tadı yani beş para etmez. Türkiye'deki gibi değil yani. Şimdi bakalım tadına. Bu yeşiller, gördüğümüz yeşiller kerevizmiş bu arada. Keskin bir tadı var. Yeşil soğan var. Şeydeki sostaki şey geliyor. Limon tadı çok güzel, çok ekşi, şahane bir tadı var sosun. Ama dediğim gibi balıkta iş yok yani. Balığın kendisi saman gibi. Bunlar olmasa, yanındaki şeyler olmasa hiçbir tadı tuzu yok. Acayip acı. Oh. Bir de acısız yap dedik yani. Çok acı olmasın dedik. O haliyle bu kadar acı. Bu şeyler, bak bunlar hep domdom kurşunu. Acayip. Zehir. Kerevizin çok büyük baskınlığı var. Yani kereviz çok sevdiğim bir şey değildir. Ama güzel yani, bu şekilde gidiyor yani. Bu arada başka bir şey daha geldi. Bu da Yum Pladuk Foo. Şu gördüğünüz. Bu da kedi balığı. Çöpçü balık mı ne diyorlar? Ya pek güzel bir görüntüsü yok ama inanılmaz lezzetli bir şey. Onu alıyorlar. Bütün etlerini kılçıklarından ayırıyorlar.
Öyle ince ince böyle kokoreç gibi kıyıyorlar. Ondan sonra inanılmaz sıcak bir yağın içine onu atıyorlar. Bu hale geliyor işte, böyle kum gibi bir hale geliyor. Onu da göstereyim size. Böyle gördüğünüz gibi böyle bir kum gibi bir hale geliyor. Altında işte lahana falan koyuyorlar. Üzerine de mango sos geliyor. Kullanılan mango böyle tatlı mango değil. Genç mango. Biz şey gibi yani salatalık gibi oluyor biraz. Biraz daha mayhoş böyle. Hatta bizim yeşil eriği anımsatan bir şey var. Mayhoşluğu var. Sonra da böyle beyaz sirkeyle, soğanla, çili biberle, Thai çiliyle beraber böyle bir sos haline getiriyorlar. Onu da üstüne döküyorlar. Beraber yeniyor. Şimdi Yam Paduk Fu'nun tadına bakacağız. Tayca'da yam salata demek. Paduk bu kedi balığı dediğimiz şey, catfish. Fu pofuduk pofuduk. Bizdeki Türkçesi de var fu'nun. Ya yam salata, paduk kedi balığı. Fu da böyle pofuduk. Pofuduk kedi balığı salatası diye çevirebiliriz. Onun bir tadına bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi kum gibi yani bunu. Çok eğlenceli bunu yemesi. Özellikle çocukların falan çok hoşuna gidecek bir şey. Öyle çok acı da değil. Biraz daha tatlı, biraz daha ekşi bir şeyi var. Rahiyası. Bakalım tadına. Biraz yağlı tabii, şey deep fryer yapıldığı için. Çok güzel ama. Mangonun ekşiliği. Şeyde cashew nut da var. Mangonun ekşiliği geliyor. Soğanı var. Çok güzel bir dengesi var. Harika bir de. Ya bunu sadece deniz restoranları da değil, birçok restoranda yapıyorlar bunu. Ya buraya geldiğiniz zaman hemen hemen bütün restoranda gittiğiniz yerlerde yaparlar bunu. Akşam yemeğine gittiğiniz yerlerde. Mutlaka bunu ısmarlayın yani. Bunun bir tadına bakın geldiğiniz zaman pişman olmayacaksınız kesin. Şimdi bu da masanın ağ babalarından Tom Yum Kung. Eğer daha önce Tay yemeği yediyseniz, herhangi bir Tay restoranına gittiyseniz bu yemeği yemiş olmanız kuvvetle muhtemel yani. Muhtemelen karşınıza çıkmıştır. Bunun iki çeşidi yapılıyor. Bir tanesi Namsai, şey beyaz sulu olanı. Diğeri de, how we call the other one?
ต้มยำน้ำข้น
Namkon. Namkon da şey kırmızı sulu. Onda da şey sadece biber salçası koyuyorlar yaparken, o yüzden biraz daha kırmızı oluyor şeyi, suyu. İki hemen hemen tadı aynı yani. Bu Namsai biraz daha ekşi oluyor. Biraz daha limonlu bir rayası oluyor. Onun dışında hiçbir fark yok. Bütün içine giren bütün şeyler hepsi aynı yani. Göstereyim, içinde de şey var. Domates var. İşte lemongrass var. Limon otu. Zencefil var.
İşte kişniş var. Mantar var. Başka ne var? Tabii çili biber var. Thai çili biber olmazsa olmaz. Limon var. Limon suyu var. Acayip çok ekşi bir şeydir bu. Soğan var. Taze soğan var. Bir de karides var. Yani karides gung dediğimiz gibi Tom Yum Gung olduğu için karides söyledik. Bunu şeyde seafood da olabilir yani deniz mahsulü de ısmarlayabiliyorsunuz. Sizin şeyinize kalmış artık. Sen hangisini seviyorsanız. Bir tadına bakalım. Önce bir çorbanın tadına bakalım. Böyle bir tatlılık geliyor herhalde soğandan dolayı. Ekşi ve tatlı daha çok ve acı. Ya tatlı dediğim çok hafif bir tatlı geliyor. Yani ekşi daha çok, yani ekşi bir şey bu. Öyle söyleyebilirim. Limonlu. Yani tek kelimeyle anlat desen ekşi ilk gelen şey olur herhalde. Ondan sonra acısı var tabii. Hafif bir tatlılık var. Yani inanılmaz bir şey. Ben bunu yıllarca yemedim ilk geldiğim zaman Tayland'a. Çok şey geldi. Ben bu kişnişi hiç sevemedim. Yani böyle sabun gibi bir tadı olan, hiç hoşuma gitmeyen bir şeydi. O yüzden hiç ağzıma sürmediğim bir şeydi yani yıllarca. Ondan sonra bir anda ne olduysa hoşuma gitmeye başladı. O günden beri de hemen hemen her gittiğim yerde ısmarlarım bunu yani. Ne yapın yapın geldiğiniz zaman Tom Yum yiyin yani. Ya Namsai yiyin ya da Nam Kon. İkisinden bir tanesini yiyin yani. Yemeğin sonuna geldik. Çatlayacak kadar yedik yani. Şimdi birkaç şey söylemek istiyorum seafood'la ilgili. Tayland'a, Phuket'e falan gelirseniz böyle deniz mahsulü yemeğe gittiğiniz zamanlarda her şeyin fiyatı yazmaz şeyde, menüde. Bunun da sebepleri var. Bizde Türkiye'dekiyle aynı sebepler. Yani menüde fiyatı olanlar var, olmayan var. Mesela balık alacaksınız. Kiloya göre 700 gramlık balığın fiyatı ayrı, 600 gramlık balığın fiyatı ayrı. Ufak söylersiniz, büyük söylersiniz, o değişebilir. Onun dışında bir de sezona göre de mesela mutfakta da her şey taze. Ya bazı günlerde balık olmuyor, başka balık oluyor. Mesela işte levrek olmuyor, orfoz oluyor mesela. Ya da orfoz olmuyor, levrek oluyor. Birisinden az oluyor, birisinden çok oluyor. Az olanın fiyatı yüksek oluyor tabii. Ona göre yani bir fiyat çekemiyorlar. Bizde de mesela sezonuna göre lüferin fiyatı kimi zaman artar, kimi zaman düşer. Burada da öyle bir durum var. O yüzden ısmarlamadan önce aşağı yukarı boyutunu söyleyin de yani ben büyük istemiyorum, ben küçük istiyorum ya da büyük alın, paylaşın falan. Ona göre de sorun yani bunun aşağı yukarı fiyatı nedir? En azından bir şey verirler size. İşte bu aşağı yukarı 500 baht tutar. Aşağı yukarı 400 baht tutar, 600 baht tutar. Bir şey söylerler ya. Aynı tam fiyatı olmaz da aşağı yukarı bir fikir sahibi olursunuz. Hesap geldiği zaman da böyle gözleriniz fıldır fıldır dönmez yani. İstakoz için de bu aynı şey geçerli. İşte ne bileyim king prawn'dır falan, büyük karidesler falan, onlar için de aynı şey geçerli. Boyutuna göre, sezonuna göre, ellerinde var mı yok mu ona göre değişir. Ha ama onun dışında mesela tom yam'dır, mom yam'dır, bunların fiyatı değişmez yani. Bunlar zaten vardır menüde fiyatları. O yüzden kazıklanmazsınız bu şekilde. Bir de yani turistik yerlerde gittiğiniz zaman, daha önce de söylediğim gibi açılışta Patong gibi falan o tip yerlerde deniz mahsulüne gittiğiniz zaman Ya voyvoda gibi başlıyorlar yani kazığı yağlamaya. Sizi gördükleri zaman gözleri böyle şey fal taşı gibi açılıyor. O yüzden biraz hamama giren terler de var orada. Yani o tip yerlerden uzak da durabilirsiniz. Ya gelmişken hani ona üçüne beşine bakmayayım da diyebilirsiniz. Ama yine de dikkatli olmak istiyorsanız balığınızı seçerken, deniz mahsulünüzü seçerken boyutuna göre ya da sorarak bunu aşağı yukarı ne kadar öderiz diye baştan sorarak biraz daha önlem alabilirsiniz yani. Şimdi hesap da geldi. Dediğim gibi uygun yani fiyatlar. Kocaman balık ısmarladı. 700 gram civarı bir balık gelmiş. Şeyine bakayım söyleyeyim size. 420 baht. Yani bunları şeye de Amerikan dolarına çevirip söyleyeyim size. Ya balık 11 dolar. Yani mesela o kedi balığı olan şey 150 baht. O da ne ediyor? 5 dolar gibi bir şey ediyor. Tom Yum Kung da aynı şekilde 5 dolar. O karides ezmeli olan şey de 6 dolar civarı. Ya toplamda gelen hesap 1250 baht. 1250 baht dediğim para 35 dolar. Bütün yediğimiz her şey, içtiklerimiz, yediklerimiz hepsi 35 dolar tuttu. Gayet uygun fiyatlar. Şu an için tabii Türkiye'de her gün doların fiyatı değiştiği için şimdi pek bir anlam ifade etmeyebilir yani bir yarın öbür gün izlediğiniz zaman bunu. Ama şu an için 600 lira gibi bir şey tuttu hepsi yani. Bütün o kadar balığımızı yedik, karidesimizi yedik, bira içtik, odur budur derken 600 lira gibi bir şey tuttu şu an mesela 35 dolar gibi bir şey tuttu. Yani demek istediğim bu. Uygun fiyatlara da deniz mahsulü yenebiliyor Phuket'te, Tayland'da. Yeter ki nereye gittiğinizi bilin. Turisti takip etmeyin. Turistik yerlerde gitmeyin. Gittiğiniz zaman sorun bunun fiyatı nedir? Aşağı yukarı ne kadar mal olur? Gramajı ne kadardır? Gram başına ne kadar öderiz? Aşağı yukarı nedir ne değildir bir bakın yani. Kolunuzdan tutup çekilen yerlere gitmeyin bir defa. Gel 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 diye çekilen yere gitmeyin. Taksinin önerdiği yere gitmeyin. Taksinin onda komisyonu var. Tuktuğun, muktuğun, taksinin, otelinizin önerdiği yere gitmeyin. Onlar komisyon alıyorlar. Sizin yediğiniz her şeyden komisyon alıyorlar. Ben sana müşteri gönderdim, sana şey göndereyim falan. O zaman da onun fiyatı size şey geliyor. Bu tip yerleri bulun. Lokal, normal oranın yerlerinin gittiği yerleri bulun. Boşu boşuna sağa sola para saçınıza gelin burada istediğiniz gibi yiyin için. Hatta istakozunuza kadar söylersiniz yani. Benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yani umarım faydalı olur. Umarım işinizi görür. Biraz da Tay mutfağını tanıtmaya çalışıyorum açıkçası. Dediğim gibi ben Tay mutfağına çok büyük bir hayranıyım ve dünyadaki yerinin çok yukarılarda olduğunu düşünüyorum. Ama bizim Türkiye'de maalesef pek bilinen bir mutfak değil. Elimden geleni yapacağım bu mutfağı size tanıtmak için. Bu ilk serinin ilk bölümü bu oldu. Daha fazlası gelecektir muhtemelen. Öyle ümit ediyorum. Size beğendiyseniz bir el atın, bir abone olursanız, bir beğenirseniz ben de bu tip videoları daha fazla yapmaya çalışacağım artık elimden geldiğince. Umarım en kısa zamanda yeni bir videoda görüşmek üzere. Eğer herhangi bir sorunuz varsa, herhangi bir yorumunuz varsa aşağı bırakın. Bütün yorumlara dönmeye çalışacağım. En yakın zamanda görüşmek üzere.